Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Evet, Kasım'ın sonuna geldik. Havalar mübarek. Soğuk. Bayağı soğuk. Geceleri bayağı soğuk oluyor. Ama bu birkaç gündür yağmur yok burada. Normalde Almanya'da çok yağmur yağar. Ama hayvanlarımızı da işte bu şekilde dışarı çıkartıp otlatabiliyoruz böyle. Geziniyorlar, dolaşıyorlar. Bugün kümesi temizledim arkadaşlar komple. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bıldırcınlarımın yerini değiştirdim. Onları göstereceğim. Şöyle biraz hayvanlarımızdan bir görsel yapalım dedim öncelikle. Seramalarımız burada, evet. Gold Serama da gurktan çıktı. Onu da normal diğerlerinin yanına saldım. Evet, üç artı bir seramamız. Evde daha üç tane civciv var biliyorsunuz. Bir önceki videoda onları gösterdim. Gold Serama'nın kalan yavrularıydı. yedi haftalıklar arkadaş. yedi hafta baktı. Yeterli şu anda onun baktığı. Onların da ölmesini istemediğim için eve getirdim, evde bakıyorum. Sıcakta. Cüce cochin horozumuz malum. Eşi ölmüştü daha önceden. Elden de çıkaramadım, öyle duruyor. Dursun bakalım. Evet, şöyle kümese doğru gidelim. Evet. Şöyle gidelim. Habeş fizan kırması civcivlerimiz büyüdüler. Üç buçuk aylık oldular arkadaşlar. Bunlardan da iki tanesi horoz. Şu beyaz, bu horoz. Bakın ibinden göreceksiniz. Ve bir tane de şuradaki başta duran siyah horoz. Diğerleri tavuk. Bunlar da üç buçuk aylık oldular. Bayağı büyüdüler. Evet, çamurlu olduğu için buralar biraz pislenmişler bayağı bir. Böyle oldular. Saçları dökülmedi. Habeş gibi oldu. Ayaklar beş parmak hepsinin. Paça yok. Vücut gelişimleri, e, kanat, kuyruk yapıları komple fizan. Yalnız ayakları habeş ayağı, paçasız. Saçları da habeş saçı oldu. Değişik bir kırma oldu arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bunları daha sonradan elimden çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Habeş bu kırmaları, e, bu cüce koşini, e, şu anda Türkiye'den kale bıldırcından yumurtalar ayarladım.
İstanbul'a gidiyor şu anda. Babam İstanbul'da. O oradan arabayla buraya gelecek, Almanya'ya. Yumurta getirecek bana. İnşallah kuluçka makinesine koyup yeni ırklara geçeceğim. Milli ırklarımız İspenç ve Sultan yumurtalarından getirtiyorum arkadaşlar Türkiye'den buraya. Kırıkkale'den, Kale Bıldırcın'dan, Ayhan abimizden. İnşallah Seramalarla birlikte İspenç ve Sultanları beslemek istiyorum bundan sonra. İnşallah çıkım alırız o yumurtalardan. Şöyle kümesi göstereyim. Ne yaptım? Bıldırcınları normal yuvasından aldım arkadaşlar. Alt taraf benim gurkhane. Şu anda e, seramalar yumurtlamadığı için diğerleriyle karışık bırakıyorum arkadaşlar. Seramalar biliyorsunuz yılda elli tane yumurtluyorlar aşağı yukarı. Ondan sonra e, o da yaz dönemlerinde oluyor. E, yaklaşık iki üç ay içinde elli yumurta tavuk başı yaparlar. Gurk olurlar. E, bakalım e, şu anda yumurtlamadıkları için onları hepsini bunlarla beraber, bu yarkalarla beraber saldım. Normal tünekte hep beraber geziyorlar. Bıldırcınlarım daha önce bu kafesteydi. Ee, onlara da bu tarafa aldım. Burayı temizledim komple bugün. Boşalttım komple. Ondan sonra şöyle şu üst katı onlara yaptım. Gayet de memnunlar hayatlarından. Bakın arkadaşlar. Böyle bunlara bir yer ayarladım. Topraklanıyorlar orada. Bol bol. Biraz daha doğal ortam olması için bir şeyler yapmaya çalıştım bu saplarla, samanlarla. Böyle bir tünel gibi, mağara gibi içine giriyorlar. Evet, burada beş artı bir Japon bıldırcınımız var. Şu an yumurtlamıyorlar. Havalar soğuk olduğu için. Bilmiyorum, belki orası onlara karanlıktı. Ondan da olabilir. Böyle bir şey denedik, bakalım inşallah burada daha iyi olurlar. Şimdilik en azından bu şekilde devam ederler. Alt taraf böyle yaptım. O yumurtalar arkadaşlar sahte yumurtalar. Ben onlara ekstra koyuyorum. Yumurta koymazsam onun içindeki o bütün sapları, samanları deşip dışarıya atıyorlar. Burada da öyleydi. Yumurtasız koyduğum zaman bunları hepsini dışarı atıyorlar. Sahte yumurtaları koydum ki dışarı atmasınlar. Evet, tüneyin altında toprak. Ee, her zaman bahsediyorum. Hayvanlarımız için çok iyi. Ee, kış olduğu için dışarı çıkaramıyoruz. Dışarı çıkaramadığımız için topraklar, hayvanlar hem toprak banyosunu yapıyorlar. Hem vücutlarını nemlendiriyorlar. Vücutlarındaki dış parazitlerden temizleniyorlar.
Hem de meşgul olacakları bir şey var. Ve tüneğin altında gece pisledikleri için hayvanlar arkadaşlar toprağın üzerine pisliyorlar. Temizliği daha kolay. Oradan onları çekip tırmıkla alıyorum. Evet, bıldırcınlarımız bu şekildeler. Memnun görünüyorlar. Evet. <laughs> Memnunlar. Çin bıldırcını da yumurtası da aldım arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki hafta bu yumurtaların hepsi bana Almanya'ya buraya gelecek. Oradan bir <clears throat> kuluçka makinesine koyacağım. İnşallah hayvanlarımızdan e, e, inşallah o yumurtalardan da verim alırız. Başarıyla çıkartabiliriz. Türkiye'deki milli ırklarımız İspenç ve Sultan tavuklarını ve Çin bıldırcınlarını burada da besleme imkanımız olur inşallah arkadaşlar. Evet. Kovalamaca. Ağzında bir şey yakalamış. Vermiyor. İnat etti. Hala ağzında. Yok, düşürdü. <laughs> Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük burada bitirelim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomu ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olmayı unutmayın. Like, dislike atabilirsiniz. Yorumlarınız benim için önemli. Çekmemi istediğiniz videolar varsa onlara da not düşebilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.